Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım, yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu Kova olanlar bu videoyu izleyebilir. Evet, tekrar mutlu yıllar diyorum sevgili arkadaşlarım. Oğlak'la başladık. Çünkü hangi aydaysak o aya ait burç arkadaşlarımın, değil mi, doğum günlerini kutlayarak gidiyorduk hatırlarsanız. En son geçen ay yay burcuyla başlamıştık. Sıra Oğlak'taydı. Oğlak'la başladık ve böyle sırayla gidiyoruz. Ve Şubat'ta da neyle başlayacağız? Kovayla başlayacağız. Evet sevgili kovalar, kullandığım deste The Light Seers Tarot destesi. Evet, bu destemiz. Kanalıma yeni gelenler, yeni keşfedenler varsa kanalımı lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açarlarsa acayip mutlu olurum. Değil mi arkadaşlar? Birbirimizi besliyoruz biz bu kanalda. Ben sizlere hizmetler sunuyorum. Birbirimize enerji veriyoruz. Siz de beni motive ediyorsunuz. Gerek beğeni atarak, gerek abone olup tüm bildirim zillerini açarak, gerek teşekkürler butonundan destek olarak. Yani alma verme dengesine dikkat ederek. Evet. Abone olmak ya da beğeni atmak ücretli değil biliyorsunuz. Onun için lütfen bu konuda hassasım. Siz de hassas olursanız sevinirim arkadaşlarım. Şimdi gelelim Kova burcu arkadaşlarıma. Evet, umarım güzel bir yeni yıl geçirmişsinizdir arkadaşlar. Yani yeni yıl gecesi diyeyim. <laughs> Yeni yıl henüz geldi. Evet, 2024 sevgili kovalar için de sağlık ve güzelliklerle dolu olsun diyerek o niyetle başlıyorum. Haydi bakalım ne çıkacak bahtınıza bu Ocak ayı için sevgili kovalar. Kova burcu için. Ocak 2024 enerjileri kova arkadaşlarıma neler getiriyor? Kova burcu için.
Evet, deste altımıza bakalım. Evet, değnek ikilisi deste altı, yani meselenin iç yüzünde iki arada bir derede kaldığınızı ve bir şeyleri kendi kendinize böyle bir evirip çevirdiğinizi, çok fazla düşündüğünüzü ama düşüne düşüne bir türlü karara varamadığınızı ve böyle adeta bir pencereden dışarı bakarcasına, evet, artık harekete nedense geçemediğinizi, belki bazı konularda miskinleşip tembelleşebildiğinizi gösteren bir kart görüyoruz, bir enerji görüyoruz sevgili Oğlak. Ay Oğlak dedim ya, tövbe tövbe tövbe. Ay kova arkadaşlarım, pardon. Oğlak'ta kalmışım. Evet, bazı planlarınız var sanki, bakın haritayı açmışsınız. Burada sanki işte arabama falan minibüs var. Bakın evet, kendi kendinize belki bir karavan mı tutacaksınız, minibüs mü tutacaksınız, ne yapacaksınız? Planlarınız var, dünyayı mı gezmek istiyorsunuz, bir yerlere mi gitmek istiyorsunuz? Yoksa yeni başlangıçlar, yeni girişimler mi yapmak istiyorsunuz? İstiyorsunuz da neden harekete geçemiyorsunuz? Mesele bu. Evet. To act or not to act. That is the question yani. <laughs> Hani hareket etmek ya da etmemek. Harekete geçmek ya da geçmemek. Karar vermek ya da vermemek. İşte asıl mesele bu. Evet, yani hani belki evet çok düşünceler var, fikirler var. Ama hep bunlar böyle teoride kalıyor gibi görünüyor. Böyle işte dediğim gibi dışarıdan hayatın gözlerinizin önden geçip gidişini izliyor gibi bir haliniz var burada sevgili kova arkadaşlarım. Tabii her kova için geçerli mi bu söylediklerim bilemem. Kim uyumlanıyorsa bu mesajlarla. Sonuçta bizi kolektif kovalar izliyor. Yükselen ve ay burçlarınıza bakmayı ihmal etmeyin. Değişimizin sebebi bu. Belki oralardan alacağınız mesajlar da olabilir. Okey. Yani böyle iki arada bir deredelik var. Yine böyle bir dengede durma çabası var. Değnek ikilisiyle. <coughs> Bir mevzuyu çok fazla uzun süre evirip çevirip artık hani böyle çok mu detaya indiniz ya da iniyorsunuz bilemiyorum ama bu bir aşk mevzusu da olabilir, bir iş mevzusu da olabilir. İşte dediğim gibi hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz planlar olabilir ama bunlar sadece planda kalıyor gibi bir hal var burada. Artık bu planları harekete geçirme vakti bence gelmiş de geçiyor bile gibi bir mesaj da var burada. Evet, artık sizi bu kart kararlılığa, ne istediğinizi bilmeye ve aynı zamanda aksiyona çağırıyor adeta sevgili kova arkadaşlarım. Mesela aşk yaşamıyla ilgili konuşmam gerekirse aşk yaşamınızda böyle yürekten ve candan belli bir ilişkiye katılamadığınızı gösterebilir bu. Veya karşı tarafın katılamadığını gösterebilir. Hani bir kararsızlık var sanki, bir böyle iki ara bir derede yüzeyde kalıyor bir şeyler. Tam derinliğine inememiş sanki bir şeyler, okey?
Bunun için hani ne karşı tarafı ne kendinizi heder etmek yerine artık hani öyle ya da böyle bir karara varmanızın daha hani sağlıklı olabileceğini söylüyor bu kart. Evet. Ne kendinizi ne başkasını oyalamamak adına. Evet, bir şeylerin sürüncemede kalmaması adına. <clears throat> Evet, olumlu ya da olumsuz her neyse bir karar vermeniz gerekiyor gibi. Unutmayın, hiç yani en kötü verilen karar bile hiç verilmeyen karardan daha iyidir demişler. Yani sonuçta hani karar önemli burada. <clears throat> Çünkü yolu çiziyor bir yerde. Bu tabii iş yaşamınızla da alakalı olabilir. Hani hangi işi seçsem veya belki belli birisiyle ya da birileriyle bir anlaşma, uzlaşmaya oturacaksınız. Belki bir sözleşme, bir kontrat, bir işbirliği olacak. Belki bir ortaklık kimileriniz için okey. Ama işte bunun için böyle bir şeyleri istişare ettiğiniz ama ay o mu olsa, ay bu mu olsa, ay şu yol mu, ay bu yol mu, şu fikir mi, bu fikir mi diyene kadar atı alan Üsküdar'ı geçiyor meselesi de var burada. Bu yüzden işte sevgili kovalar biraz daha artık netleşmeye, ben neyi istiyorum, hani neyi istemediğinizi önce tayin ederseniz neyi istediğiniz daha iyi ortaya çıkabilir. Önce neyi istemediğinizi bir anlayın, söyleyin, kendinize itiraf edin. Neyi istediğinizi de artık ortaya koyup ne yapın, aksiyona geçin diyor sanki şuradaki, evet, değnek ikilisi artık o pencere gülü gibi kenarda oturmak yerine okey, git hayata katıl diyor sana. Ya da ilişkine katıl ya da işine gücüne katıl. Allah Allah, çok ilginç. Size de ilk kart olarak aynı kart çıktı, Oğlak'ta çıktığı gibi. Evet, kupa altılısı. Bir nostalji enerjisi. Evet kova arkadaşlarım, belki de işte böyle yapmaktan, iki ara bir derede debelenip durmaktan biraz böyle hayaller de sizi askıda tutmuş olabilir. Biraz böyle nostaljik havalar ve duygusallık da seziyorum. Biraz Neptünyen enerjiler var sanki burada kupa altılısıyla. Balık burcuyla bir bağlantınız da olabilir. Ya da böyle balık enerjisi gibi. Evet, duygusal, böyle ruhun farklı boyutlarına gidip gelmeler, rüyalar, ilhamlar. Evet. Tabii sanatçı ruhluysanız mesela ilhamlardan, rüyalardan veya işte ruhunuza dokunan bir takım böyle spiritüel, ruhsal etkiler, sanatsal aktiviteler, bunlar belki sizin için besleyici olabilir. Ama Daha böyle rutin işlerde çalışan biriyseniz ve hayata daha düz bakan birisiyseniz, sanatla alakanız ya da sanatsal bakış açınız yoksa, içine girdiğiniz duygusallık ya da melankoli ne yapabilir? Sizin bir şeyleri duygusal anlamda abartmanıza sebep olabilir ve bu sefer önünüzdeki işleri, sorumlulukları ertelemenize sebep olabilir ki bak burada sanki evet o ertelemeler oluyor gibi zaten. Okay? Evet, sanki bunlar hani birbiriyle de bağlantılı gibi geldi bana bu iki ara bir derede ya da bir şeylerin yüzeyde kalması. Çünkü işte biraz geçmişe gidip gidip gelme, hayaller. Evet, tren geçiyor. Önceki evimde de tren geçiyordu. Çünkü bilin bakalım. Evet, bu 1,5 ay içinde değiştirdiğim ikinci ev. Yani hadi itiraf edeyim. Neredeydim daha önce? Neden çıktım oradan? Çeşme altındaydım arkadaşlar. Çeşme altında yalnız <laughs> 3-5 market ve işte biliyorsunuz o süreçler çok sıkıntılı oldu benim için. Yok telekomcuların peşinden koş, yok bilmem ne. Yani olmadı. Kız kardeşim de oraya gitmişti. Beraber gitmiştik ve yok olmayacak dedik. Şartlar öyle gerektirdi ve geri döndük. Ve bu önceki evime yakın bir yer. Yine tren hattının geçtiği yer. Onu da söylemiş olayım da. Evet, merak edenler için. Merak edenler oluyor. Bir de abuk subuk konuşanlar oluyor. Onların ağzını kapatmak için diyeyim. Ama benim çıktığım ev biraz ileride kalıyor. Ben biraz daha şimdi merkeze yakınım yani. Çarşıya falan yakınım. Evet. Böyle de bir reklam girmiş olduk. Ne diyorduk? Eskilerden bahsediyorduk. Nostaljiden bahsediyorduk. Belki evcil hayvanınızla ilgili resimdeki gibi. Belki de işte zamanında kaybettiğiniz dostlarla ilgili olabilir. Ya da terk ettiğiniz mekanlar ya da bir coğrafyayla ilgili olabilir. Kimileriniz için aileyle ilgili olabilir. Kimileriniz için ex bir aşkla alakalı olabilir. Bazılarınız için sadece hani eskiden her şey çok daha güzeldi, şimdi hiç mutlu olamıyorum diyerek mutluluğu belki de geçmişte ve geçmişin anılarına tutunarak sağlamaya çalıştığınız ve oradan beslendiğiniz bir durumu da anlatıyor olabilir bu kupa altılısı. Bu belki bir yere kadar besleyici olabilir ama bir süre sonra dediğim gibi önünüzde yapmanız gereken sorumlulukları okey yapamamanıza ve bir şeyleri bazı kişilerin de sizi böyle hani ne yapacağı belli olmayan biri gibi algılamasına sebep olabilir. Böyle bir potansiyel var. Bu yüzden işte <clears throat> Bu biraz hani şimdinin gücü içinde kendinizi biraz merkezlemenizi öneriyor bu kart. Çok da böyle hayal dünyasında gidip gidip evet durmanın belki bir süre sonra gerçeklik dünyasından sizi uzaklaştıracağı için ne yapabilir? Fazla duygusallık ya da evet o eski anılar ya da eski enerjiler sizin ilerlemenizi engelleyebilir. Bu yüzden işte o dengeyi iyi kurmak gerekiyor. Ama tabii mesela sanatçı ruhluysanız bu eski anılardan beslenmek, rüyalardan, hayallerden beslenmek gerçekten faydalı olabilir. Ama sanatçı ruhluysanız. Çünkü sanatçılar ruhun farklı boyutlarından besleniyorlar. Bu noktada evet bu kartın faydası olabilir size bu enerji. Ama işte onu bile değil mi? Hani kararlı durarak, niyetinizi ortaya koyarak, aksiyon alarak ne yapmalısınız? Şu anki bu dünya düzleminde, evet materyal alemde hani çapalamalısınız yani. Havada kalmamalı bir şeyler. Bak havada kalıyor bir şeyler diye başlamıştık değil mi? Bir de iyice rüya alemine, hayal alemine dalarsanız bu sefer hepten havada kalacak diye ben tırstım burada. <clears throat> Sevgili kova arkadaşlarım ki siz hava burcusunuz, kova burcusunuz. Yani aslında ayakları yere sağlam basan, akılcı, mantıkçı bir burçsunuz. Ama tabii her kova öyle mi? Orası tartışılır. Yükseleniniz, ay burcunuz etkiliyor olabilir mesela. Belki çocuklarla ilgili bir mevzu da olabilir bu bazı kovalar için. Bazen kupa altılısı çocukları da, evet çocuklarla ilgili mevzuları ve bu anlamdaki duygusal dünyanızın <sighs> evet gidişatını da gösterebilir. Ve bir kılıç altılısı görmekteyiz. Evet. Yani diyorsunuz ki yolcudur Abbas, bağlasan durmaz artık. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakın şimdi gülüyorum ama kendime gülüyorum. Evet. Şimdi burada bavulunuzu toplamışsınız. Bakın size de yol gösteren burada kuşlar var bakın. Evet. Biraz dalgalı denizler var ama aslında siz dalgalı denizleri aşarak ne yapıyorsunuz? Daha sakin ve huzurlu sulara doğru yol alıyorsunuz burada. Yani belki artık hani geçmişin o silik izlerini arkanızda bırakıyorsunuz ve bu böyle olmuyor diyorsunuz ve benim yeni bir rota belirlemem lazım diyerek kendinize yeni bir rota belirliyorsunuz.
Evet, burada bir rota değişimi var. Hayatınızın yönünü değiştirme meselesi var. Karanlık ve dalgalı kıyılardan daha huzurlu kıyılara yöneliş var veya huzurlu kıyılar arayışı var. Evet, bazılarınız bir ilişkiyi bırakıyor olabilir. Bazılarınız artık dediğim gibi eski anıları bırakıyor olabilir arkasında. <clears throat> Hani çok güle eğlene yapmıyorsunuz bunu. Biraz boynunuz bükük gibi bakın burada ama bu sanki gerekli bir şeymiş gibi pılıyı pırtıyı toplamışsınız ve yeni bir rotaya doğru yol alacağınızı görüyoruz. Hani bu somut anlamda bir taşınma olabilir mesela. Ya da somut anlamda bir yolculuk, bir seyahat olabilir. <clears throat> Bir ülke değiştirme, şehir değiştirme, bölge değiştirme gibi bir şey de olabilir. Daha soyut anlama gelirsek belki de yer değiştirmiyorsunuz ama vizyonunuz değişiyor. Kafanız değişiyor. Bakış açınız değişiyor. Anlatabildim mi? Belki aşırı duygusallıktan artık sıyrılıp daha evet, yeni vizyonlara doğru ilerliyorsunuz. Yeni bir bakış açısıyla ve gelen yeni yılla birlikte belki de böyle bir karar alıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel. Çünkü kılıçların güzel bir kartıdır bu. Çünkü size hizmet etmeyen bir şeyler varmış da işte o şeyleri terk ediyorsunuz burada. Terki diyar ediyorsunuz. Ve bunu gerekli gördüğünüz için yapıyor gibisiniz. Bu bir toksik ilişkiyi terk etmek olabilir. Olumsuz koşulları olan bir mekanı ya da bir yeri veya bir takım, bir topluluğu, belki bir işi, gücü, evet, veya bir şehri, ülkeyi, okey, terk etmek de olabilir. Ama size yol, dedim ya bak kuşlar yol gösteriyor burada. Hani destekleriniz de var. Yani size yol gösteriliyor. Yani yanınızda destekçi ya da yardımcılar olacak gittiğiniz yollarda diyor. Aslında tam şu an hani kıyıya varmamış gibisiniz. Bir geçiş devresi gibi görünüyor bu. Aynı zamanda bu içsel bir yolculuk da olabilir. Tekrar söyleyeyim. Dışsal bir yolculuk da olabilir. Her ne olursa olsun bu aslında size yeni vizyonlar kazandıracak. Belki sizi yeni kültürlerle tanıştıracak. Belki yeni anlayışlar kazanmanıza sebep olacak. Ve sizi daha rahatlatıp daha huzur bulduracak Bir geçiş dönemi gibi. Varacağınız kıyılar da öyle olacak gibi gözükmekte. Her geçiş dönemi biliyorsunuz bazı sıkıntılar getiriyor beraberinde. Niye? Çünkü alışkanlıklarınız var. Eskiyi bırakmak, bak burada geçmiş retro durumlar var. Okey, işte o geçmişi bırakmakla yeniye doğru ilerlerken ikisi arasında böyle bocaladığınız bir dönem olabilir bu. Bocalıyorsanız bu çok normal. Hani böyle bir tedirginlik, aa işte gidiyorum ama nereye, bir bilinmeyene mi, ne olacak, orada neler yaşayacağım falan gibi böyle bir takım orada ya da onunla ya da işte şu kişiyle bu kişiyle her neyse. <clears throat> Ama işte bir kez o kıyıya vardığınızda ne olacak? Her şey açıklığa kavuşmuş olacak ve arkanıza dönüp baktığınızda artık dalgalı kıyıların arkanızda kaldığını ve sakin sulara ayak bastığınızı göreceksiniz sevgili kova arkadaşlarım. Bütün bu söylediklerimi artık hayatınızın hangi yönünde rota değiştiriyorsanız ve bir şeyi terk diyar eğiliyorsanız ve gitme güdüsü içine, öyle bir yönelim içine giriyorsanız ona göre anlayabilirsiniz. Evet ve nereye doğru gidiyorsunuz dediğimde bakın ne çıktı. Para üçlüsü. Kendi tezgahınızı dokuyorsunuz ve tek başınıza değilsiniz. Böyle üç kişi halinde veya bir aile gibi veya bir ekip çalışması, grup çalışması, belki bir iş girişimiyle gelecek, el ele vererek büyüyecek, gelişecek bir şeyler var. Evet. Yani gideceğiniz kıyılarda, yeni yollarda somut ya da soyut düşünebilirsiniz demiştim. Yani yöneldiğiniz ya da yöneleceğiniz yeni rotada ne var? Bir çalışma hayatı var ve bu birileriyle işbirliği yaparak, evet beraber hani bir elin nesi var, iki elin sesi var diyerek, çaba göstererek bir oluşum dönemini gösteriyor. Bir şeylerin sanki altyapısı hazırlanıyor gibi. Sanki bir karanlık dönemin üstesinden geliyor gibisiniz. Kendi dokuduğunuz tezgahınızla. <clears throat> Ve bu size ileride para getirecek ve hayatınızı rayına sokacak bir dönem gibi de gözükmekte. Evet, biraz çalışma hayatı görünüyor ama bu elle tutulur, gözle görülür ve ileride size getirileri olacak bir yol gibi de gözüküyor. <clears throat> Bu bazılarınız için mimarlık, mühendislik, işte yapı, inşaat, bu tip işler olabilir. Kimileriniz için aynen buradaki gibi el işleri, el sanatlarıyla alakalı bir şey olabilir. Kimileriniz için performans sanatları olabilir. Medyacılık, işte tiyatro, Dijital ortamlardan belki içerik üretme gibi bir şeyler de olabilir. Dediğim gibi hani hep birileriyle bir haşır neşirlik ve bir arada çalışma mevzusu da var. Hatta belki siz bir ekibin, grubun lideri gibi veya ön planda, başrolde olabileceğiniz bir durum da söz konusu burada sevgili kova arkadaşlarım. Çok güzel. Yani artık hani ilmek ilmek dokuduğunuz o tezgahın ileride para yaptığını göreceksiniz. Sembolik konuşuyorum. Anlayan anlar artık herhalde ne demek istediğimi. Evet. Yani uğruna çaba gösterdiğiniz bir şey boşa gitmiyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Evet, güzel gelişmeler var parasal anlamda. Yeni tanışmalar olabilir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Hep böyle bir işbirliği görüyorum burada. Çaba var. Yapıp yaratım süreci var. Yapma yaratma süreci var. Ticari anlamda da hani ticaretle uğraşıyorsanız bu anlamda da çalışma ama onunla birlikte gelecek güzel maddi olanaklar da var diyebilirim. Ve ay çok güzel geldi. Evet, artık bunun üstüne kart çekmeyelim. Güzel çıktı bence. Kupa kraliçesiyle bitirdik. Süper. Evet ve artık hayatınızın gerçekten dengeye gireceği ahenk dolu bir dönem var arkadaşlar. Evet, kupa kartıyla başladık, kupa kartıyla bitirdik. Ama buradaki kupa kartını anlattık zaten. Fakat buradaki kupa kartı gerçekten duyguların iyileştiği bir iyileşme dönemi. Okay? Bir şifa dönemi var. Hatta şifacı bir kadın var burada. Kupa kraliçesi. Belki de kahin bir kadın. Belki de size öngörülerde bulunabilecek birisi. Belki bir danışman. Evet, ya da ruhsal anlamda, belki psikolojik anlamda size faydası olacak birisi olabilir. Yakın çevrenizde, ailenizde, eş dost ortamından biri olabilir. Yeni tanışacağınız birisi olabilir. Bazılarınız için bir eş, arkadaş adayı olabilir. Evet. Hatta ben olabilir miyim deseniz, evet siz bile olabilirsiniz. Evet, hava burcusunuz ama artık daha böyle iç dünyanıza döneceğiniz, hayatınızla ilgili ne yapmak istediğiniz hususunda dışarıda değil cevapları içinizde arayacağınız bir dönem görüyorum burada. Bak, belinize kadar su içindesiniz, belinize kadar. Okey? Ama bir kısmı, değil mi? Havayla temasta, yukarıda. Yani bunu dengeliyorsunuz. Hava ve su enerjisini. Yani akıl ve duygu enerjisini.
Evet ve ne oluyor? Sanki yüksek alemlerden de etkiler alıyor gibisiniz. Şifa etkileri ve belki siz de şifa veriyorsunuz. Evet, ben de şöyle göstereyim. Bu kartın şifası, bak iki elini açmış size şifa veren bir kadın, bir dişi enerji var burada. Evet, o şifa kova arkadaşlarıma geçsin diyorum. Uhu! Yani bu çok güzel, bu iyileşme ve şifa döneminde yaratıcı bir dönem de var. Evet, yaratıcı bir dönem, hatta sanatsal aktiviteler, hayata sanatsal açıdan bakmak, spiritüel konular, evet, ruhsal konular, spiritüel alanlar, bu iş alanları da olabilir, medyacılık olabilir, basın, yayın, yazım, çizim, efendim grafikerlik, araştırma, öğrenme, tiyatro, müzik, resim mesela, anlatabildim mi? Veya işte böyle kahin gibi öngörü, tarot, astroloji, evet bu tip olaylara da merak salabileceğiniz bir dönem olabilir. Hatta belki parayla ilişkili ve bu meslek olarak içinde bulunacağınız bir durum da olabilir. Ya da zaten öyledir, bilemem. Bu bir dişi enerji. Sizin dışınızda bir dişi enerji olabileceği gibi siz de olabilirsiniz. Tabii ki beni izleyen bazı erkek kovalar varsa ya hayatınızda etkin olabilecek, önemli role sahip olabilecek bir kupa kraliçesi var diyebilirim ya da olacak. Akrep, yengeç veya balık burcundan birisi olma ihtimali var gibi gözüküyor. Kupa kraliçesi, kupa kartı olması dolayısıyla. Ve duygularınızın hakikaten ahenk içine gireceği bir dönem. Bir romantizm havası da alıyorum. Bir romantizm kokusu da var. Evet, hayata romantik açıdan bakabileceğiniz, romantik bir aşk da yakalayabileceğinizi söyleyebilirim. Kimileriniz romantik duygular içerisine girip bunu işine yansıtabilir. Kendi yaşam tarzına yansıtabilir. Bazılarınıza belki bu anlamda destek verecek olan, şifa anlamında da destek verebilecek olan birisi, bir dişi kişi olabilir bu. Arkadaşlarım. Birine dayanma ihtiyacı içinde olduğunuz zaman, evet o romantik havayla belki birisini Bir eş, arkadaş gibi, flört gibi birisini çekebileceğiniz bir romantik dönem de olabilir bu. Evet, duygularınız iyileşiyor burada. Öngörüleriniz had safhaya çıkıyor. Yani sezgiler tap yapıyor, öyle söyleyeyim size. Hayallerden aldığınız ilhamlar, belki bunlarla bir şeyler yapıp yaratacak olabilirsiniz. Güzel, yaratıcı bir süreç var zira Kupa Kraliçesi ile. Evet, çok güzel gelişmeler gördüm ben burada sizin için sevgili kova arkadaşlarım. Biraz böyle kararsız ve hayalci bir enerjiyle başladık ama biraz burada mesela değnek ikilisinde söylediklerimi hatırlayın. Evet, ama siz artık zaten herhalde yeter artık deyip evet, tak sepeti koluna, ben de kendi yoluma der gibisiniz. Yani artık rotayı değiştiriyorsunuz. Bir şeyler çıkmaz gibi görünürse size. Evet, artık çıkamadığınız bir alandan belki çıkıyorsunuz. Biraz farklı ve yeni şeyler deneyimi içine girecek gibisiniz ve güzel çalışmalar da var, çabalar da var. Ve bunlar boşa da çıkmıyor ve daha ahenkli, daha dengeli, daha yaratıcı bir dönem ve çok daha romantik bir döneme doğru ilerleyiş de var. Biraz daha huzur bulacağınız bir dönem diyebilirim yani buna. Hadi bakalım o halde. Kolay gelsin. Evet ve yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümleri de ben video koydukça bir şöyle bir tıklamayı, izlemeyi unutmayın derim. Oradan da alacağınız mesajlar olabilir sevgili kova arkadaşlarım. Lütfen beğeni butonuna tıklamayı ihmal etmeyelim. O da bir destektir. Abone olup tüm bildirim zillerini açsın yeni gelen arkadaşlarım. Alma verme dengesine dikkat edelim. İsteyenler kanalıma teşekkürler butonundan destek olabilir diyerek tekrar hatırlatmamı yaparak gideyim. Tekrar mutlu yıllar sevgili kovalar. Bay bay.